Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte dokuz Nisan iki bin yirmi dört Salı gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz sizlere tüm hava durumu bilgisini günlük olarak aktarmaya çalışalım. Bakalım hava nasıl olacakmış Arife gününde. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemiz tamamıyla bulutlu ve parça bulutlu, herhangi bir ihtimal yok. Marmara bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi dört derece. Ege bölgemizin belli bir kısmı gök gürültülü sağanak yağışı, belli bir kısmı da bulutlu ve parça bulutlu konumda ekranda görebiliyorsunuz. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi yedi derece. Akdeniz bölgemiz ise tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışı olacak, ekranda görebiliyorsunuz. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi üç derece. İç Anadolu bölgemizde sadece Eskişehir ilimizin bulutlu, diğer illerimizin yağmurlu olduğunu görüntülüyoruz. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. Karadeniz bölgesinin sahil şeridinin bulutlu, iç kesiminin ise daha çok yağmurlu olduğunu görüntülemekteyiz. Karadeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi iki derece. Doğu Anadolu bölgesinde sınır illerimizin bulutlu, iç kesimdeki illerimizin yağmurlu olduğunu görüntülüyoruz. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi bir derece. Güneydoğu Anadolu bölgemiz ise tamamıyla gök gürültülü sağanak yağışı olacak, ekranda görebileceğiniz üzere. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı yirmi üç derece. Yani ülke genelinde aslında yağış miktarı geçtiğimiz günlere göre, geçtiğimiz haftalara göre oldukça fazla artmış vaziyette. Tabi bu önümüzdeki süreçte ne olacak bunu bekleyip göreceğiz. Ee, önümüzdeki süreçte hava açılacak mı yoksa yağışlar devam edecek? Gelen verilerle bunu yine sizlere aktaracağız gün ve gün olacak şekilde. Bu videomuzda dokuz Nisan iki bin yirmi dört Salı'nın yirmi dört saatlik Türkiye genel hava durum programına bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.